Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Acey gibi berbat bir adamla evlenmeyi kabul ettin.
Evet ettim. Sana ne bundan?
Oldu hanımefendi, kocanızın adını yazdım.
Yüce Tanrım, işte şimdi başım belada. Şorya'nın adı da kendisi gibi inatçı, silinmiyor.
Yine ne rezillik dönüyor Bayan Acey Parmar? Elinize su tutmuş neyi silmeye çalışıyorsunuz?
Bir şey yok. Kına yanlış çizilmişti. Onu silmeye çalışıyorum. Sen git, ben hallederim. Hey!
Seni ahmak kız. Seni alçak. Haddini aşma!
Aşk Yakar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.